Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaprak sarıyoruz. 1 kilo yaprağım, 2 bardak yıkanmış pirincim, 3 adet orta boy doğranmış soğan, 1 yemek kaşığı salça, 1 bağ maydanoz, 1 çay bardağı sıvı yağ, yazdan hazırlamış olduğum bu şekilde domates sosum, tuz, karabiber, nane, kırmızı biber, tuz 1,5 tatlı kaşığı, öbürleri birer tatlı kaşığı. Buyurun tarifimize geçelim. Önce salçamı, soğanımı, sıvı yağ, bütün malzemelerimizi karıştırıyoruz. Domates sosumuzun da yarısından biraz fazla ekledim arkadaşlar. Tuzum, biberim, nanem, karabiberim, hepsini ilave ettim. Şimdi karıştırıyoruz. Bir bağ da maydanoz ilave ediyoruz. İç harcımız hazır arkadaşlar. Şimdi tezgahımın üzerine toparlayıp sarma işlemine geçelim. Sosumuzu hazırladık arkadaşlar. Domates sosunun tamamını kullandım. Birazcık gözüme az geldi. O yüzden kalanı da ilave ettim. Şimdi sarmaya geçelim. Bir tatlı kaşığı iç harcımızdan koyuyorum. Kenarlarını şu şekilde kapatıp bu şekilde sarıyorum.
Birer tatlı kaşığı içerisine yeterli geliyor arkadaşlar. Bu şekilde yapraklarımızı sarmaya devam ediyorum. Yaprağımı sardım arkadaşlar bu şekilde. Bir tane buzluk poşetine, buzdolabı poşetine yaprağımı şu şekilde yerleştiriyorum. Derin dondurucuya atacağım arkadaşlar. Sonra istediğiniz zaman çıkarıp pişirebilirsiniz. Pişirmek için de yapraklarımızı tenceremize diziyoruz. Salçalı su yapıyoruz arkadaşlar. Tuzunu atıyoruz. 2-3 yemek kaşığı da yağ atıyoruz sosumuzun içerisine. Üzerine limon dilimleri, o şekilde pişiriyoruz. Şimdi ben bunu derin dondurucuya koymak için sardım. Umarım beğenmişsinizdir. İç harcı çok lezzetli oluyor. Bu şekilde hazırlamanızı tavsiye ederim.
Yapraklarımı bu şekilde poşetlere yerleştirdim arkadaşlar. İki poşet yaprağım oldu bu şekilde. İstediğim zaman derin dondurucudan çıkartıp pişirebilirim. İç harcımızdan da küçük bir kase arttı arkadaşlar. Tabii ki bunu da küçük bir poşete koyup bunu da derin dondurucuya koyuyoruz. Bir dahaki yaprak sardığımızda çıkarıp kullanabiliriz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.